Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, saat yirmi üç itibariyle arkadaşlar son güncelleme inşallah geldi. Şunu da paylaşalım hemen bu güncellemeyi de. Bayağı değişimler var ama arkadaşlar şimdi bu bayağı bir değişecektir inşallah. E, oldukça değişken bir sistem fakat e, sistemin gelişi bayağı kuvvetli arkadaşlar. Oldukça değişken yani sabah akşam inşallah takip edeceğiz. Evet, şu an son güncellemeye bakalım arkadaşlar inşallah. Şöyle yarınla başladığımızda ise yarın yine Balkanlarda e, oldukça inşallah kuvvetli yağışlar arkadaşlar bekleniyor şu andaki görüntüye göre. Evet, şöyle gök gürültüsü durumuyla bakalım arkadaşlar ki bayağı bir şimşeğin yıldırımın bol olduğu bir yağış arkadaşlar. E, şu anda Rusya Ukrayna çevresinden Balkanlara, Yunanistan'a kadar uzanan bir şerit var arkadaşlar. Bu şerit üzerinde e, oldukça kuvvetli yağışlar şu anda evvelallah gelişmekte. Evet, yarına yarın akşam arkadaşlar bu yağış tekrar e, zayıflarken Perşembe günü Trakya'da arkadaşlar e, kuvvetli bir yağış görülebilir. Trakya çevresinde, Marmara'nın güneydoğusunda, Ankara, Eskişehir çevresinde, Afyonkarahisar e, çevresinde arkadaşlar gök gürültülü yağışlar Perşembe günü bekleniyor ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi ve Doğu Karadeniz yüksekleri arkadaşlar. Evet, ihtimal olabilir ve Doğu Akdeniz'in yüksek kesimleri de ihtimal olabilir arkadaşlar Perşembe günü. Evet, Cuma'ya geçtiğimizde ise şöyle yine iç bölgelerde hafif gök gürültülü yağışlar beklenirken e, bahsettik arkadaşlar. Asıl sistem inşallah Orta Akdeniz üzerinden, İtalya üzerinden çok nadir yaklaşan bir arkadaşlar görünen bir sistem. Şu anda e, çok nadir olarak görünen bir sistem geliyor. E, inşallah. E, sıcak arkadaşlar, sıcak denizler üzerinden hareket ettiği için bu sistem e, evvelallah bayağı bir güçlen, güçlenebilir. O yüzden arkadaşlar bayağı bir değişken yani çünkü çok e, Akdeniz çok ısındı ve Akdeniz'deki tüm nem birikiyor arkadaşlar bu sistemin içine evvelallah e, dolmakta. Şöyle gök gürültüsü durumuyla e, devam edelim inşallah arkadaşlar ki çok önemli biliyorsunuz gök gürültüsü e, haritası. Evet, Yunanistan arkadaşlar, Yunanistan'dan Ege Denizi'ne doğru inşallah ilerlemesi bekleniyor. Bayramın birinci günü özellikle öğleden sonra Marmara'da e, bayağı bir kuvvetli yağış bekleniyor arkadaşlar. Yani şu anda değişti fakat e, tekrar bazı modeller tekrar Marmara üzerinde kuvvetleneceğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, İç Anadolu şu an e, bu çıktı da arkadaşlar. İç Ege ve İç Anadolu göstermiş. Ankara çevresi özellikle cumartesi çok kuvvetli bir yağış gösteriyor arkadaşlar ve pazar günü yani bayramın ikinci günü de İstanbul, Marmara Doğusu ve Batı Karadeniz için e, oldukça kuvvetli bir yağış göstermiş arkadaşlar ve Orta Karadeniz'in e, batı kesimi ve Orta Karadeniz'de bayramın ikinci günü arkadaşlar akşam saatlerinde e, kuvvetli yağış e, alabilir inşallah şu andaki görüntüye göre.
Evet, bayramın üçüncü günü İstanbul çevresinde arkadaşlar yine bir gök gürültülü yağış gösteriyor. Evet, bayramın dördüncü günü itibariyle arkadaşlar artık yağışların da e, şu anda azalması bekleniyor. Kuzeye doğru ilerlemesi bekleniyor yağışların. Evet, sıcaklığa baktığımızda ise e, anormal bir sıcak hava arkadaşlar bir müddet şöyle beklenmiyor diyebiliriz. E, ayın on beşinden sonra arkadaşlar belki biraz daha ısınabilir. E, fakat e, kuzeyden arkadaşlar gelen serin havalar bayağı fazla şu andaki görüntüde. Hatta üst seviye e, sıcaklığına arkadaşlar baka-, bakacak olursak şöyle. Evet, e, beş bin beş yüz metredeki arkadaşlar sıcak hava, soğuk hava bayağı bir etkili şu andaki ve e, bu yaklaşan sistemde görüyorsunuz, e, bayağı bir arkadaşlar üst seviyede bayağı bir soğuma bekleniyor. Evet, e, beş bin, beş bin beş yüz arkadaşlar yükseklikte beş bin, beş bin beş yüz metreki, e, yükseklikteki hava sıcaklığıdır arkadaşlar. Ve özellikle kuzeyde bayağı bir Balkanlar üzerinde arkadaşlar eksi yirmilere kadar inen bir sıcaklık var. E, beş bin beş yüz metrede. E, bu da havadaki hareketliliğin arkadaşlar bayağı bir artmasına evvelallah neden oluyor. E, görüyorsunuz şu anda kuzeyden soğuk havalar arkadaşlar. E, üst seviyede soğuk havası e, bayağı bir kuvvetli bir şekilde ilerlemekte. Şu anda e, bayramın arkadaşlar üçüncü günü oldukça kuvvetli bir şekilde bir Balkanlar üzerinden Türkiye üzerinde sarkması bekleniyor. E, bu da arkadaşlar gök gürültülü yağışların ve şiddetli yağışlara, yıldırımlara neden olmakta arkadaşlar. Evet, bu, buraya da dikkat diyelim arkadaşlar ve e, önümüzdeki inşallah bu güncellemelerle bilgileri aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, hepinize iyi geceler arkadaşlar. Yeni güncellemede inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle. İyi akşamlar.